Rabbim nasip etmeyeceği hiçbir şeyin hayalini kurdurmazmış. Ben her şeyin hayalini çok kurdum. TKDK'nın da hibesi çıktı. Bana çok büyük hayal dediler. Sen delisin, Karadeniz'de sera olmaz dediler. Bu kadar parayı harcıyorsun dediler. Hayal de gerçek oldu diyorum ve peşinden de gidiyorum. Şu an Karadeniz'de tekim ve devamını da getirmeyi planlıyorum. Kalbiniz güzelse her şeyiniz güzel.
Herkesin içinde illaki bir beceri, bir cesaret vardır. Sadece kabuğunu kırması lazım. Alt kısmını aile destek merkezi yaptık, üst kısmını kooperatif yaptık. Bunu yaparken sadece gerçekten cesaret ve azim lazım. Korkmayacağız. Bu dünyada sizin yediğiniz içtiğiniz sizindir. Ama yaptığınız herkesindir.
Hayallerinin Peşinde Cumartesi günü TRT 1'de.